Bugün sizlerle porsiyonluk, kivili ve muzlu bir pasta tarifi paylaşacağız. Kekine rengi veren malzemenin ıspanak olduğuna inanamayacaksınız. Tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Pastada kullanacağımız keke rengini ıspanak veriyor ve asla ıspanakta da anlaşılmıyor. Ispanağı öncesinde kaynar suya batırıp çıkartıyor ve suyunun iyice süzülmesini sağlıyoruz. Ispanak soğuduktan sonra böyle bir kaba veya kavanoza aktarıp blenderdan geçireceğiz. Ama bu işlemi içine sıvı eklemeden yapmak çok zor. Bu yüzden kekte kullanılacak sıvı yağı ve sütü ıspanakların üzerine ekleyip o şekilde blenderdan geçiriyoruz. Artık keki hazırlayabiliriz. 2 adet oda sıcaklığındaki yumurtayı kaseye kırıyoruz. Üzerine şekeri ve vanilyayı ekliyor, ardından uzun uzun çırpıyoruz. Yumurtalar bu şekilde kabarınca içine ıspanak püresini ekliyor ve karıştırıyoruz. Sıra katı malzemelerde. Un ve kabartma tozu. Hepsini eleyerek kek hamuruna ekliyoruz ve topaklanma kalmayacak şekilde çırpıyoruz. Bu keki küçük bir borcamda pişireceğiz. Benim kullandığım fırın kabı 22 santim büyüklüğünde kare bir borcam. Borcamın içine yağlı kağıt yerleştiriyoruz. Artık kek hamurunu kalıba aktarabiliriz. Keki 175 derecede önceden ısınmış fırının fan ayarında 15 ila 18 dakika kadar pişireceğiz. O sırada da kremasını hazırlayalım. Bu gerçekten çok özel bir krema tarifi. Denediğiniz zaman siz de anlayacaksınız. Sütü tencereye aktarıyoruz. Üzerine şeker ve 3 adet yumurtanın sadece sarılarını ekliyoruz.
Yumurtaları süte karışsın diye katı malzemeleri eklemeden çırpmakta fayda var. Sıra nişastada. Eklerken hızlıca çırpıp topaklanma kalmamasını sağlıyoruz. Artık bu kremayı orta ateşte sürekli karıştırarak pişirebiliriz. Süt kaynayıp krema katılaşınca tereyağı ve vanilya ekleyip ocaktan alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Bu sırada da kek pişti. Porsiyonluk pastalar hazırlayacağız. Bunun için bu şekilde yuvarlak kalıplarla kekten 4 adet taban çıkartıyorum. Artan parçaları da pastanın üzerinde kullanacağız. Bunun için bir mutfak robotu yardımıyla bu parçaları parçalıyoruz. Pastayı hazırlamadan önce kremaya son malzemelerini ekleyip çırpacağız. Labne peyniri ve oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı. Güzelce çırptıktan sonra içine haşhaş ekliyoruz. Artık pastacı kremasını sıkma torbasına aktarabiliriz. Kekin dış dekorunda kivi, içinde de muz kullanacağız. Kivileri soyuyoruz ve ince dilimler halinde kesiyoruz. Dilimlerin bir kenarını bu şekilde düzleştiriyoruz ki rahat bir şekilde durabilsinler. Artık pastaları hazırlayalım. Keki biraz sütle ıslatıyoruz. Kenarına pasta asetatı saracağız. Pastacılık malzemeleri satılan yerlerde kolayca bulabilirsiniz. Hatta pastanelerden bile isteyebilirsiniz. Sardıktan sonra dıştan bantla sabitliyoruz. Kestiğimiz kivi dilimlerini düz kısımları alta gelecek şekilde yerleştireceğiz. Hiç boşluk kalmayacak. İçini de kremayla dolduruyoruz. Kremanın arasına normalde muz koyuyorum ve üzerini yine kremayla kapatıyorum. Ama burada unutmuşum. Siz kesinlikle koymalısınız. Yaydığımız kremanın üstünü bir kaşık ile düzeltiyoruz.
En üst kısmında süsleme için kek parçaları. Hepsini aynı şekilde hazırlıyoruz. Bu ölçüden 4 büyük porsiyonluk pasta çıkıyor. Bir tanesini ikiye bölerek servis edebilirsiniz. Süsleme için nar veya çilek kullanılabilir. Bu pastalar dolapta iyice soğumadan kesinlikle servis edilmemeli. Mümkünse bir gece beklesin. Bizimkiler yeteri kadar soğudu. Etrafındaki pasta asetatını çıkartıp size içinde göstermek istiyorum. Bu çıkartma sırasında kremada hafif bozulmalar olursa bir bıçak ya da spatula yardımıyla düzeltebilirsiniz. İçini kesip ne kadar muhteşem olduğunu da göstereyim. Oldukça şık ve lezzetli bir pasta. Yapımı da çok kolay. İçinde ıspanak olduğu kesinlikle anlaşılmıyor. En kısa zamanda deneyin ve kendiniz karar verin. Sonuçları da lütfen yorumlara yazın ki o yorumları okuyanlara da fikir olsun. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.